Kola neyden yapılır sorusu farklı platformlarda sık sık karşılaştığımız ve cevabını en çok merak ettiğimiz sorulardan biri. Belki Coca-Cola'nın 130 yıldır büyük bir titizlikle gizlemeyi başardığı özel formülü, belki de Coca-Cola'nın içindekiler konusunda ortaya atılan onlarca farklı iddia neden oluyor bu duruma. Peki gerçek ne? Kolanın içinde ne var? Coca-Cola'nın gizli formülü nedir? İşte merak ettiğiniz tüm o soruların cevabı. Coca-Cola'nın gizli formülü ambalaj üzerinde de yazan doğal aroma vericilerdir. Ürünün özgün tadına ulaşmasında doğal aroma vericilerin katkısı büyüktür. Coca-Cola'nın formülü ticari bir sır olarak Atlanta'daki Coca-Cola Müzesi'nde saklanmaktadır. Üretim yapan birçok firma ürünlerini uzun yıllar boyunca tüketicisine sunabilmek için içeriğini saklı tutar. Coca-Cola'nın formülü de bu nedenle açıklanmıyor. Formülün gizli olması, Coca-Cola'nın denetlenmediği anlamına gelmemektedir. Coca-Cola, dünyanın 200'den fazla ülkesinde kamu kurum ve kuruluşlarının gerekliliklerine ve gıda mevzuatlarına uygun olarak satışa sunuluyor. Ülkemizde de Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın izniyle üretiliyor ve gıda mevzuatlarına uygunluğu farklı süreçlerde denetleniyor. Kolanın içindekiler aslında ürününün etiketinin üzerinde de açıkça yazar. Buna rağmen yıllardır bu konuyla ilgili çok sayıda iddia ortaya atılmıştır. Yıllardır merak edilen ve açıklanmayan sırrın doğal aroma vericilerde saklı olduğunu ve neden açıklanmadığını da yazıda belirttik. Ama biz bir kez daha tekrarlayalım. Su, şeker veya fruktoz glikoz şurubu, karbondioksit, renklendirici olarak karamel, asitliği, düzenleyici olarak fosforik asit, doğal aroma vericiler ve kafein. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız sevinirim.